Şu anda İstanbul'dayım. Siz bu videoyu izledikten yaklaşık bir dört beş saat sonra inşallah Endonezya'ya uçağımız kalkacak. Yani yirmi altısı sıfır iki kırk beşte uçak var. Endonezya'ya gidiyoruz. Bilmeyenler için M dört finali için, daha doğrusu M dört şampiyonası turnuvası için Türkiye'den de bir ekip gidiyor. Ben de YouTuber olarak gidiyorum. Vlog vesaire çekeceğim, etkinliği tanıtacağım. Hmm, böyle bir yirmi gün falan kalacağız. Vlog çekeceğim bol bol. Ayrıca Instagram hesabımdan da sürekli hikaye falan atarım arkadaşlar. Takip etmek isterseniz. Şu anda İstanbul'da bir oteldeyim. Hmm, İnternet çok iyi değil. Wi-Fi falan yok. Mobil verideyim. Hmm, şi-, aa, doğru, pardon pardon Melissa oynuyorum değil mi? Bunun ikinci yeteneği de, yeteneğindeydi böcek. Biraz geride bekleyeceğiz o zaman. Dayak yemeyelim. Şimdi karşıda Feni var. Pislik insanlar ya. Kardeş burayı salacaksın mı? Hı? Sal burayı. Bu, bu döver bu arada beni ha.
Like playing house. How are you? Oh, wait, I just realized I don't care.
Geri bas. <gasps> Feni de gelmiş. Wow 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 wow. It's haram bro. İt onu it. Aferin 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 aferin. Vur vur koçum benim. Allah'tan koridor dondurmayı da bilmiyorlar da.
My choice.
Rahat oynuyoruz. Hepsi burada ya. Şu ayakkabıyı bir çıkayım da. Oyun çok uzarsa eğer satarım. Şimdi video stoklamak istemedim açıkçası. Çünkü Endonezya'da olacağım. Anlık olarak videoları... Ne yapıyorsun lan?
Well, I make it.
Kes onu. <gasps> Hiç görmüyorum ya. Kafam iyi değil. Hiç bakmadım bile. Nasıl görmüyorum onu? Hayret. Asist de vermez artık. Osman. Kendine gel. Önündeki bombayı da görmüyorum ya. Üç gündür oyuna da girmedim. İstanbul'da bir etkinlik vardı. Onun için buraya geldim. Bende mi kaldı? Güzel. <laughs> Onun için buraya geldim. Birkaç gündür oynamıyorum da. Şimdi dediğim gibi video stoklamak istemedim. Çünkü orada Endonezya'da olacağım. Anlık oyuncular farklı, içerikler farklı olur. Orada oynamayı düşünüyorum. Yanımda laptop da götürüyorum arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa canlı yayın falan açacağım.
And death is shorter.
Düzenli olarak yani oradayken. İnternet problemi değilse ve eğer laptopumdan internet ve daha doğrusu bir performans sıkıntısı yaşamaz isem açacağım.
Your turn, though.
Oğlum nasıl kaçırıyorsun o adamı ya?
I don't trust words.
Hı?
They can hurt like weapons.
Çok iyi oynayacağımı düşünmüyorum bu maç. Umarım çok uzamaz da.
Launch attack!
Çok uzamaz ve ben de çok zorlanmam. Hiç hasar vuramadım bu arada. Geldiler yine de. Çocuğun şeyi var ya. Ultisi vardır Dig'in. Base atacağım burada. Tamam, çok geride değiliz. Erken oyunda şu A D C'lerin olayı biraz değişmiş. Ne bileyim, sürekli altın asa falan kasıldığını gördüm. Bug muhabbeti falan vardı. Kimi'de, Beatrix'te vesaire. Hala duruyor mu, kaldırdılar mı, nasıl bir düzenleme verdiler emin değilim. İnceleyemediğim ve bakamadığım için bu süreçte yoğunluktan emin değilim. Bilgim de yok. Ayda. De o çıkmasa da beni döver bu arada. Ne kadar önde benden? iki yüz altın önde ya. Clint sıkıntı bu çar için. Hmm. Şu an burada birisi bile olabilir yani. Kim söyleyebilir bana burada birinin olmadığını? Clint'in hareketleri söyleyebilir. Turşu gibi kaçtığına göre, gerçi şu anda kaçmıyor.
If regret had a flavor.
Güzel. Kimde kaldığının hiçbir kıymeti yok arkadaşlar böyle durumlarda. Yeter ki kill alınsın. Sorun değil. Fanny ve Gus. Gus buraya doğru mu geliyor? Gerçi middeki minyonları itmeden de buraya gelmez de. Şimdi Fanny nerede? Çıksam bu canla kafama bir tane ulti atsa öldüm ya. Heh. Güzel, şu an Lilia ile uğraşıyor. Burayı itip hemen bir base atarsam eğer çok mutlu olacağım efendim. Hatta orayı destekleyemez miyim? Kaç Osi. Kaçın. Hmm. <clears throat> Altın farkı yok. Tam on dört bin on dört bin. Yok, kaplumbağa alındı. Güzel. Ultisi var mı bizimkinin? Niye ultiyi atmadı direkt? Kule altına ulti niye? Akai biraz turşu ya. İyi turşu hem de. Hala ultin var. Oynayabilirsin. Hasarı tamamlarım ben. Hala ultin var. Adam orada değil. Adam orada değil kardeş. Yani ekran kastı resmen ya.
Good girls trouble?
Neyse.
Well, I make it.
Gideyim mi? Bence gideyim. Bir tane combo atsa öleceğim büyük ihtimalle. İlhamı da boşa attık. Adamın geçemeyeceği yere doğru attım her şeyi. Yukarıda da öldü bir kere, kule gitti.
Say the cheese.
Güzel. Adam diyordur la senin ultin nasıl duruyor ya?
Your turn, Mo.
Çıkmam lazım. Buraya gelir mi? Geldi bile. Oyun başından beri hiç gelmedi. Turşu şimdi niye geliyorsun? Ya kardeşim gelme buraya. Buraya gelme, git orta koridoru aç ya. Of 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 of. Of. Şunları görmekten utanç duyuyorum ya. Ulti bile basmadan öldü. Gel de kafayı yeme şimdi. Hatalar. Neyse.
Business, not my thing.
Devam edeceğim buradan da. Aha. O kadar da değil kanka. İlhamlı sonuçta, anladın mı? Zaten pek şu anda oyunculuğuma güvenmediğim için böyle bir çar aldım geldim. Dağ rüzgarının zamanı gelmiş.
My life, my choice.
Eyvah eyvah.
Your turn, Mo.
Hı, bomba geçti. Shutdown'u bende kaldı. Acayip fight döndü bu arada. Ama biz eksiktik Nata'dan dolayı. Şimdi tam olduk da Fanny oradan çıkar mı? Çıkar. Nata'yı da kestiler. Daha kesemezsin ki onu. Niye takip ediyorsun? Enerjin yok, hiçbir şeyin yok. Şimdi doğa rüzgarı, sonra bir tane fantom mu yaparız? Canavar avcısı mı? Fantom yaparız. Sonra da bir tane zırh delmeyi koyduk mu oraya? Dizilim tamam. Hasım pençesi yapmam. Clint değil de daha değişik bir A D C olsaydı bir hasım pençesi patlatırdık da.
All fun. Like playing house.
Bence bu çarı keserim ya. Gördün mü acaba beni?
I'm not alone.
Şu an buraya kim gelirse gelsin yok ederim. Clint gelmeyeceksin mi?
I don't trust words. They can hurt like weapons.
Çıkacak ilham şeyi var herhalde. Yok, çıkmadı. Adam diyordur hakikaten bekledim mi orada ya o kadar sen? Vallahi bekledim kanka, yapacak bir şey yok. Ulan bir doğru yere çeksen her şey... Ne yap? Nereye atıyorsun lan oğlum orada da. Kanka Allah aşkına öyle bir yerde de oto basmazsın ya. Ölmedi mi?
Çık. Tekrardan dönmesin. Ölebilirim bu arada. Tamam, yetişemediler. Doğa rüzgarım bitiyor. Guinevere, Fanny, Gus, bunların hepsine karşı bir şeyim var. Bağışıklığım var ultim sayesinde.
Your turn, Muddles. The distance between life and death is shorter than life. How are you? Oh, wait.
Direkt patlatacak kafamı ya. Hı. Devam. Şimdi ver pantomu bana.
Giggle?
Acaba zırh delme ya da umutsuzluk çıksam daha mı iyi olur? Onu düşünüyorum. Bu kadar da saldırı hızı değil de. Çünkü doğa rüzgarıyla birazcık hasarım eksik kalmış olabilir şu anda.
Whatever.
Helal lan. Gelmez mi kimse? Taşlaştır yedim ya. Tam şurada bekleyip aslında ultiyi de oraya sıkıştırıp kafasını pa- Oğlum ben ölürüm lan.
Those mouse right away.
Can doldurmam lazım önce bir yerlerden. Harbiden ölürüm. Beni öldürtürsünüz. Aha çöktü.
They give me my keys, I fill their needs. Fair deal.
Feni buff alıyor. Gus'u kestiler. Lord'a girelim bence.
People you now.
Gir Lord'a. Vur şimdi. Vur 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 vur. Pençesi de var. Feni gelmez herhalde. Alttan gelebilir bu arada. Kim bakıyor oralara? Kimse bakmıyor. Gelemiyor. Tamam. Çok güzel.
Your turn, Muddles.
İlhamım yok. Onu kesemem. İlhamım olsa atlayacağım da. Öldüm ya. Q'yu tutturmadan önce bir refleks verip oradan kaçsaydım ilhamım da dönüyordu. Tam mesela şey de dönmüştü. Doğa rüzgarım da vardı. Patlatırdım kafalarını da. Maalesef. Maalesef. Geçen sene gittiğimde Singapur'a ya yayın ya şey var, laptop olarak MacBook var. MacBook'tan da yayın için ne kadar yayın için ne kadar iyi bir verim alabilirim emin değilim. O B S'ten falan kamera takacağım. Kamera bile götürüyorum yani. Elgato takılacak. Ne kadar iyi bir performans alırım, açar mı açmaz mı emin olmadığım için geçen sene hiçbir şey götürmemiştim. Bu sene bir şansımı deneyeyim diye
Your turn, Muddles.
Good girls avoid trouble.
Kesemem herhalde ya.
I make it.
Hasarım çok eksik ya. En son ayakkabıyı da satıp bir tane hasım pençesi atarım gibi duruyor oraya.
Ethereal.
Güzel. Umarım burada kimse yoktur.
I'm not alone. I have my dog.
Hepsi oralarda. Lille düştü. Yapacak bir şey yok, adam fiskeyi patlattı kafamıza. Çıkma şansı. Neyse, Lord falan yok. Bir şey kaybetmedik. Şimdi şu zırh delmeyi ver. Biraz daha sabretmeniz lazım. Sonra tek başıma hallederim oyunu. Birazcık daha sabır. Oğlum niye ölüyorsunuz ya? Hı? Niye ölüyorsunuz? Git, gitmedi kule gerçi. Güzel yetişti. Oy! <laughs> Bu anlara şahit olduk da adam çıkar şimdi oradan. Hı hı. O da şeyi, Guinevere'i kesti bu arada. Çok iyi. Hadi. Kan istiyorum da kanı bulamıyorum ya. Hemen şunu alayım ben. Artık bizim rızkımız olsun bu yahu. Çok suikastçılar.
Your turn, though.
Güzel. Tamamdır. Tam bahsettiğim şey yaşanmaya başladı. Hallettik oyunu herhalde. Şimdi Lord'u alın. Lord'dan sonra bitiririz. Burayı savunurum. Rahat ol. Geri dönüp hasar vurmasın diye açtım da. Dönse tekleyebilir çünkü yani. Şimdi bu da bittiyse hemen bunu satıyoruz. Pencere açık. Çok fazla şey geçmiyor diye araç açık bıraktım da motorcular çok geçiyor buradan da. Hemen şunu satıyorum. Sonra Hasım pençesini önerdik değil mi? Lord'u çaldırdılar. Şimdi defe kaldı yine oyun. Hmm. <clears throat> Ya Feni çalsa üzülmeyecektim de Guinevere çaldı.
Never get too close to needles.
Anladım abi.
Vur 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 vur. Lord geliyor. Gus buralarda bir yerde bile olabilir. Yukarıdaymış. Hasım pençesiyle şöyle bir üç beş kişiye kafa atarım herhalde. Gel burada beraber oynarız. Gelenini geçenini de keseriz, sen rahat ol. Paranoid hasara vurur.
Pathetic abandoned doll.
Var mı gelen? Tamam, bir tur daha minyon çıktı ama bir daha çıkmayacak.
My needle is more than a doll.
Şu hası da bitirebilir miyim? Lütfen.
Your turn, Muddles.
Okey. İlhamımı aldı. Hoşuma gitmedi bu durum. İlhamsız birazcık eksik kalıyor ne yazık ki. Eyvah. Elim oraya gitti ama dokunamadım niyeyse ya. Yani şöyle bir şey sürükledim parmağımla ama o boşluktan sürükledim. Üç gündür oyuna girmemenin bedelini böyle mi ödeyecektik? Feni kestiler. Güzel. Ultisi yok kimsenin. Bu oyunun bitişi mükemmel olacak. Bak yazıyorum buraya. Ultisi yok. Ama çıkıyor. Bu sene turnuvada bayağı Guinevere alınacak gibi duruyor. Tank yapıyorlar. Öldü güzel. Lord'a daha bayağı var. Lord'un süresi falan mı uzatıldı ya? Sanki biraz geç çıkıyor gibi hissediyorum. Hı? Evet. Doğduk. Yalnız midden minyon gelmiyor mu? Şu an hasarım çok fazla. Şu an var ya. Ne vururum ne vururum. Elim Q'da hazır olsun da. Sonra sıkıntı yaşamayalım.
If only she could be with me.
İlham ve Q'yu atıp hemen ya iki saniye, iki saniye bile sürmez. Bir saniyede falan erirler.
Your turn, Muddles. Business, not my thing. Annoyance, you got me.
Saldır. Güzel. Şu bir. Devam et. Bota kim gidiyor? Tamam ben gitmiyorum. Yukarıya Clint geliyordu en son. Güzel. Hemen Lord'a. Lord'a girmemiz lazım. Nata düşmüş ama.
You. Okay, enjoy.
Vallahi ben hasarı atacağım. Kim alır? Hangi ormancı alır? O artık ormancıların yeteneğine kalmış bir durum.
Of, hiç bunu düşünmedim ya. Hiç hiç döneceğini düşün. Al artık şu ormanı, ne olur Lord'u. Oh! Al şunu ya. İkidir çaldırıyorsun. Kaçtı bir de. Tamam çıkın, tutarız oyunu her türlü. Çık. Çıkın, tutarım oyunu. Ya bu kadar uzamamalı. Burada internetim zaten rezalet. Kaç saat yükleyecek belli değil. Anlamadım ben. İstanbul'da internet rezalet ya. Vallahi hatlar Ankara'da bu kadar kötü değil yani. Şu an oturduğum yer biraz yüksek, o yüzden çok iyi değil. Ama annemgilin evi ya Mamak'ta yani iyi bir yerde de değil. O iki tane hattan da ben üç yüz dört yüz megabit alıyordum normal telefondan. Şimdi bu İstanbul'un hiçbir yerinde böyle bir şey görmedim bile yani. Çok nadir yerlerde mi var anlamadım ben. Oyna. Gus nerede? Aha geldi vallahi, kaç. Tamam o öldü. Ona yapacak hiçbir şey yok artık. Kestiğim adamları hep böyle s-, yüzde yüz candan düşürüyorum. Ne yapıyor bizim çocuklar anlamadım ben. Buraya gelmen lazım oğlum. İlham şeyi, Has'ın pençesi bile kurtaramadı beni. Neyse doğdular. Has'ın Has'a güvenmiştim. Bir de İlham'a ihtiyacım varmış demek. Başka bu süreçle alakalı vereceğim bir bilgi var mı diye düşünüyorum. Ama zaten ilk vlogu em, ayın ya yirmi sekizinde paylaşacağım ya da ayın üçünde paylaşacağım arkadaşlar. Kesin yani inşallah. Çünkü bu sene her şey planlı programlı. Geçen seneki gibi bir şey de çıkmadığı için şu anda kadroya dahil olmak falan. Oy. Oy. İyi denemeydi ama maalesef. Hmm, Feni gelirse hemen şu şeyi bir açalım ya. Ultiyi.
They give me my cheese, I fulfill their needs.
Tekrar dönebilir bu arada. Turşu seni. Neyse yine reis birisini düşürdü Lord öncesi. Koş Lord'a. <laughs> Koş Lord'a. La Lord'a koş Lord. Gus ayakta değil değil mi? Değil.
Alabilir miyim tek başıma? Alırım da. Pençesine on bir saniye var. Herhalde artık alırsın ha. Çok güzel ulti attım ama o da öyle bir yerde yani. Kimde kaldı Lord? Ha? Bir de biz alak ya. Valla taktikle maktikle oynanacak bir oyun değil bu. Direkt saldıracağım yani. Atlayacağım içeriye. Hep böyle oynamak zorundayım. Öbür türlü kaybedeceğim. Böyle de kaybedeceğim gibi duruyor ama. En azından birazcık daha şansım yüksek. Feni git Lord'u kes. Lilia maçı vermez sana. Hadi. Yalnız verebilir ya. Galiba öldü. Bakayım. Kötü oynadı ama Feni base'e gidiyor. Feni base'e gidiyor. Hey oğlum ben buradan görüyorum. Arkadaşlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Harika bir son oldu gerçekten. İnsan çekiyor üzerine. Başıma ne geliyorsa dilimden geliyor ya. Allah'a emanet.